Minecraft kartları açıyoruz ama
En fazla elmas eşyayı bulan bunların sahibi olur.
Netherite içinde elmas var.
Elmas var ama ben alıyorum. Bak şurada bir elmas madenleri görüyorsun.
Aa, gerçekten varmış. 1.
1-0. Hadi bakalım.
O zaman 1-1.
Olamaz. Emat Family.
Burada elmas bulamayız galiba.
Kardeşim benim burada görüyorsun elmasları. 2-1 oluyor.
Tamam, 2-1 olsun hadi, tamam. Şu madende arasak buluruz da işte.
Şu an videoya like atanlar için bu kalbi buraya bırakıyorum.
2-2.
Ele'de sizce elmas var mıdır?
Hayır, eley vardır.
Ha, benim de ele yetmez. O zaman 3-2 yapalım bunu ya. Bir Steve diyor ya. 3-2 yapalım ya.
Hayır.
Arkadaşlar like'ı hissettim. O yüzden şu anda 4-2 yapıyorum.
Benden mi Alex lütfen çıksın.
Kaç kaçtı?
4.
O zaman 5-2 geldi be arkadaşlar.
Abartma lan.
<laughs> 5-2.
Sen bunları dizdin mi? Ne yaptın?
Hayır.
Aha tamam, 3 oldu.
O zaman bir tane arı kovanı.
5-4.
Hayır, böyle bitmesi gerek.
5-5. Ulan gene berabere.
Elmas kılıç benim.
Elmas kazma da benim olsun.